Brüj'ün renkli yapılarla donatılmış turistik merkezine gelince tarihte buranın büyük bir pazar alanı olduğunu öğreniyoruz.
Şimdi de Belçika'nın en güzel kentlerinden biri olan Brüj'ün şehir merkezindeyiz. Brüj, Belçika'nın Flaman bölgesinin batısında yer alan bir kent. Belçika federal bir sistemle yönetiliyor. Valon bölgesine baktığımız zaman Fransızların yaşadığını görüyoruz. Resmi dilleri Fransızca. Flaman bölgesine baktığımız zaman Hollandalıların yaşadığını görüyoruz. Resmi dilleri Flamence. Almanların yaşamış olduğu özel bir bölge var. Almanca konuşuluyor. Brüksel tam ortada. Her iki dilde resmi dil olarak kabul ediliyor. Biz Flaman bölgesindeyiz, Brüj'deyiz ve Brüj bu bölgenin başkenti. Yılda on beş milyona yakın turistin gelip ziyaret ettiği müthiş bir kent. Şimdi de meydanındayız ve Mustafa Bey'den burayı daha detaylı bir şekilde dinleyeceğiz.
Tabii ki. Merhabalar. Avrupa Rüyası ile bugün Belçika'nın en güzel şehirlerinden bir tanesi olan Brüj'deyiz. Ee, dünya üzerindeki Orta Çağ eserlerinin hala daha en diri bir şekilde ayakta durduğu ve bu ihtişamlı yapılarıyla bizleri karşıladığı Markt Meydanı'nda bugün e, izleyicilerimizle beraberiz. Hemen karşımızda bir Çan Kulesi görüyoruz.
Çan Kulesi.
Belfort Çan Kulesi olarak adlandırılıyor. Bu kule on üçüncü yüzyılda başlanıp on dördüncü yüzyılda yapımı tamamlanan kulelerden bir tanesi. Yaklaşık üç yüz altmış basamağı var ve altmışın üzerinde çan bulunuyor.
Wow.
Dünyanın üzerinde en fazla çan bulunduran kulelerinden bir tanesi. Buradan baktığımızda da tam bir orta çağ eseri olarak tüm ihtişamıyla halkı e, bu meydanda toplayıp e, insanların keyiflice vakit geçirebileceği bir avlu haline dönüştürüyor. Hemen evet, UNESCO Dünya Mirası listesinde de yer alan Belçika'daki nadir eserlerden bir tanesi kendisi.
UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde.
Yine bu meydanda görmemiz gereken pek çok yapı var. Hemen şöyle karşıya doğru baktığımızda eski bir mahkeme binası görüyoruz. Ee, yine meydanda bu renkli, pastel renkli binaları görüntülüyoruz. Bunlar da Orta Çağ zamanında özellikle ticaretin çok yoğun olarak burada yaşandığı zamanlarda lonca binaları olarak, meslek odaları olarak kullanıldı. Ee, hemen arkamızda bir heykel var. Bu heykele de bakalım.
Hı hı.
Fransızlarla yapılan savaş döneminde kalma bir heykel bu. Burada e, direnişin sembolü olarak bu meydanda bulunan bu heykelde de yine e, direnişe öncülük etmiş olan komutanların heykelleri, anıtları diyebiliriz bunlar için.
Heykelleri, anıtları.
Yine Belçika'dan e, ve Brüj'den bahsetmek gerekirse özellikle e, Orta Çağ'dan bugüne kadar hala daha e, tüm ihtişamını koruyup bugün Belçika üzerinde en fazla turistin ağırlandığı şehirlerden bir tanesi burası.
Yani dünya savaşlarında zarar görmemiş, bomba düşmemiş buraya.
Evet, evet, nadir ülkelerden bir tanesi ki buna bir örnek de Prag e, veriyoruz zaten.
Hı hı.
Burası da tüm ihtişamını korumaya devam ediyor.
Ve en yalın haliyle, en orijinal haliyle.
E, evet, en yalın haliyle. Evet, kesinlikle. E, biz de bugün Brüj'ü keşfetmeye başlıyoruz.
Başlıyoruz.
O zaman buyurun hep beraber Orta Çağ'dan fırlamış bu şahane kenti gezelim. Çok merak ediyorum neler göreceğiz. Her yerde turistler var bakın. Kimisi yürüyor, kimisi bisiklet kiralayarak geziyor, kimisi scooterlarla geziyor, faytonlarla geziyor. Müthiş bir kalabalık var. Dört mevsim gezilebilecek şahane bir kent Brüj. Her taraf bakar mısınız rengarenk yapılarla dolu ve o kadar güzel ki Orta Çağ'ın ruhunu taşıyor ki ben böyle gözlerimi yapılardan alamıyorum. Şimdi gel bakalım Yakupcan. Şöyle devam edelim. Patatesini de yalnız ihmal etmedi Mustafa Bey.
Evet, patatesle ilgili özel bir durum var. Ee, onu da burada bir patates heykelimiz var.
Öyle mi?
Ee, onun önünde dilerseniz anlatalım.
Evet, bakın patates çok önemli bu topraklar için. Heykelini bile yapmışlar. İnanmıyorum. Bakın külahta patates. Beyefendi oturmuş burada. Çok da eski bir anıt bu anıt.
Evet.
Mustafa Bey, neden patates önemli? Herkes elinde patates. Herkes patates yiyor.
Şimdi, şimdi özellikle, e, evet, Yak-, Yakup.
Otur diyor Yakupcan abi. Çok o da patates yiyor. Herkes patates yiyor burada.
Evet, şöyle anlatalım. Özellikle Belçika, Hollanda ve Fransa'da patatesle ilgili, e, özel bir durum var. Bunun sebebi de, e, patatese sahip çıkmaları bu saymış olduğumuz üç ülkenin. E, İngilizce tabirle French fries olarak adlandırılsa da aslında patatesin Belçika için de çok özel bir yeri var.
Evet.
Özellikle savaş zamanı, e, tüketilen, çok fazla tüketilen gıdalardan bir tanesiydi patates.
Hiçbir şey bulamamışlar savaşlarda.
Evet. E,
İkinci Dünya Savaşı'nda ve sırf patates varmış. Sadece patates. Yıllarca patates yemişler.
evet. Şimdi dünya üzerinde de özellikle, e, bu üç ülkede, Fransa, Hollanda ve Belçika'da patatesle ilgili patatesin kendilerine ait olduğunu, e, patates kültürünün kendilerinin, e, kültürü olduğunu iddia ediyorlar. Hala daha bunun kar Evet, evet, bunun savaşı var.
Savaşı var yani aralarında.
Yani bugün Amsterdam'a gittiğinizde ya da, e, Par-, evet, Fransa'ya gittiğinizde ya da Belçika'ya geldiğinizde, evet, en meşhur yiyeceklerinin patates olduğunu iddia ederler.
Fransa'ya gittiğinizde. Bizim derler.
Burada da bunlar olayı biraz abartmışlar. Böyle bir heykelini buraya yapmışlar.
Kendi.
E, patatesle ilgili de böyle bir bilgi var. Ama gerçekten şunu söyleyebiliriz. E, patates, patates kimin sorusuna çok realist bir cevap veremeyeceğiz ama bence patates Belçikalıların.
Patates kimin? Evet. Belçika.
Bence patates benim.
<laughs> Yakupcan nasıl, güzel mi tadı?
Müthiş.
O zaman ben de tadına bakmak istiyorum.
Ha bakma.
Evet, vermedi Yakupcan. Doğal olarak patates çok kıymetli.
Evet, o kadar güzel ki evet.
<laughs> O zaman biz keşfe devam ediyoruz. Bakalım neler göreceğiz.
Evet.
Hanımefendi fotoğrafını çekebilir miyim dedi. Yes, evet çekebilir tabii ki. Yakupcan patatesini yesin. Biz de yeni keşiflere devam edelim Brüj'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.